Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere orkidelerimiz için inanılmaz fayda sağlayan bol mineralli, bol vitaminli bir karışım paylaşacağım. Orkidelerimizin yapraklarının sağlıklı, koyu, diri ve sert olmasına yardımcı oluyor. Çok güzel bir şekilde çiçek dalı çıkarmasına yardımcı oluyor. Bakın benim orkidelerimin hepsi artık tomurcuklarını dizmeye başladılar. Diğer orkidem de aynı şekilde. Bu orkidemde çok net olarak görebiliyorsunuz tomurcuklarının dizildiğini. Orkideme baktığımızda sağlıklı, yaprak rengi koyu olduğunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Bu orkidemde de aynı şekilde çiçek dalı var. Bu orkidemin yapraklarının bu şekilde sarı olması fazla ışıktan dolayı. Çok ışık aldığı zaman orkidelerimizin yaprakları bu şekilde sararmaya başlıyor. Yeni gelen küçük yapraklarının rengi yeşil olduğunu da görebiliyoruz. Bu güzelliğimiz de aynı şekilde eski daldan, buğumlarından çok güzel sağlıklı olarak iki tane çiçek dalı çıkardı. Güzel gelişim gösteriyorlar. Bu minik kızımız çok güzel sağlıklı hava kökleri var. Çiçek dalı da çıkardı arkadaşlar. Küçücük minnacık olmağına rağmen çok güzel bir şekilde gelişim gösteriyor. Çiçek dalı çıkarıyor. Bakın neyi göstereceğim ben sizlere. Ben bu orkidemin kafasını kesmiştim. Annesi bu, yani kafası bu. Bu orkidemin de küçücük olmağına rağmen bakın görebiliyorsunuz. Çok güzel bir şekilde çiçek sapı geliyor. Küçük bir çiçek sapı geliyor. Hava kökleri de var küçük küçük arkadaşlar. O hava kökleri büyüdükten sonra on beş santim olduktan sonra koparıp diğer saksıya buluşturacağız. Yeni toprağına buluşturacağız. Yani demem o ki orkidelerimiz küçük olmağına rağmen sağlıklı görüyorsunuz. Minnacık orkidelerimin de çiçek sapı geliyor. Bu orkidelerimin bu şekilde güzel çiçek açması için ben sizlere çeşit çeşit tarifler paylaşmıştım. Özellikle sonbaharda orkidelerimizi hangi konumda tutmamız gerekiyor, hangi ortamda tutmamız gerekiyor detaylı olarak paylaşmıştım arkadaşlar. Evet, bugün bakın sizlere ne ile geldim. Güzel çiçek açmasına sebep olan mandalina. Bugün mandalina ile geldim arkadaşlar. Orkidelerimizin en sevdiği gübrelerden biridir. Biliyoruz. Portakalda, mandalinada yüksek miktarda C vitamini var. Vitamin olarak çok zengin olduğunu hepimiz zaten biliyoruz. Çiçeklerimizin, özellikle orkidelerimiz e, Ekşi toprağı çok sever arkadaşlar. Suyunun ekşi olmasını çok sever. En azından on beş gün arayla ekşi olan suyla sulamamız gerekiyor ki bizim orkidelerimiz de güzel çiçek açabilsin, sağlıklı büyüyebilsin. Ekşi suyu e, barış çiçeği, antoryum ve orkidelerimiz çok seviyor. Doğal olarak verdiğimizde sardunyalarımız da çok seviyor arkadaşlar. Yarım mandalina alıyoruz. Burada da bakın görüyorsunuz rendeden geçirdiğim sarımsak. Bir diş sarımsağın yarısını kullandım. Bu şekilde yarısını kullanıyoruz arkadaşlar. Mandalina ile birlikte verdiğimizde yarısını kullanacağız. Yarım diş sarımsağı rendeden geçirdim. Şimdi bu iki karışımımızı bir litre ılık suda seyreltip çiçeklerimizin hem daldırma usulüyle sulayabiliyoruz, hem hava köklerine püskürtebiliyoruz. Bugün ben hava köklerine püskürteceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi önce süzgencimizi alalım. Bir bardak su alalım. Sarımsağı suda açacağız, seyrelteceğiz. Daha sonra süzeceğiz arkadaşlar. Sarımsağı doğrayıp suya koyduğunuzda yarım diş sarımsağı bir gece bekletmeniz gerekiyor. Bir bardak suda. Eğer benim gibi rendeden geçireceksinizse hemen yapıp verebilirsiniz. Güzelce karıştırdığımızda birbirine karıştığında suyla vitaminini, mineralini, antioksidan özelliğini hepsini suya bırakmış oluyor. Bakın suyun renginden de net olarak gözüküyor. Sarımsakta da biliyoruz vitamin olarak da çok zengindi. Antioksidan özelliğinden de çok zengindi. Sarımsak çiçeklerimizin sağlıklı büyümesine, kök hastalıklarından uzak tutmasına yardımcı oluyor. Bakın bir yarım mandalinin yarısını bir buçuk çorba kaşığı gelecek kadar süzüyorum bu şekilde. Suyu gerekiyor bize. Kabuğunu da kullanabilirsiniz ama sadece bir gece bekletmeniz gerekiyor. Evet, suyumuzu süzdük. Şimdi buraları biraz seyreltelim. Fıs fıs şişemizin alalım. Önce kürümüzü karıştırarak bütün besinler, mineraller, vitaminler birbirine karışsın. En güzel doğal gübre, en güzel çiçeklerimizi coşturan gübre, özellikle orkidelerimizin en sevdiği gübrelerden biri. Orkidelerimizi arkadaşlar on beş yirmi gün arayla hava köklerinin üzerine limonlu su püskürdün. bir litre suyun içerisine bir çorba kaşığı limon suyu dökün, karıştırın. Hem yapraklarını silin, hem hava köklerinin üzerine püskürtün. İnanılmaz güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Hava köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Yapraklarının koyulaşmasına sebep oluyor orkidelerimiz.
Ekşi suyu çok seviyor arkadaşlar. Özellikle orkidelerimiz anturium, barış çiçeği doğal olarak verdiğimizde sardunyalarımız da çok seviyor. Ben barış çiçeğime limon tuzu da döküyorum arkadaşlar. Limon tuzunu da çok seviyorlar. Evet, şimdi bu şekilde hava köklerinin üzerine püskürteceğiz. Her tarafına gelecek kadar püskürteceğiz. Bu kürü hem daldırma usulüyle de sulayabiliyoruz. Bu şekilde hava köklerine de püskürtebiliyoruz. Bakın en çok neyine dikkat edeceksiniz? Bu yaprak dipleri su oldu arkadaşlar. Bu suyu bu şekilde bırakmayacağız. Bunu bir kağıt peçeteyle kurulamamız gerekiyor. Bunu bu şekilde bıraktığımızda mantara yolukmuş oluyor orkidelerimizin gövdesi. O yüzden göbek kısmına, yaprak dibine toplanan suyu hepsini kurulamamız gerekiyor. Kurulayacağız. Bu güzelliğimizin de bu tarafına püskürtelim. Diğer tarafına da püskürtelim ki her tarafından da beslensin güzel kızımız. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Ben daldırma usulüyle sulamadım çünkü köklerinin bazı yerleri yeşil. Tam grileştikten sonra daldırma usulüyle sulayabiliriz. Çok sulamalardan dolayı da orkidelerimiz çürümeye başlıyor, kök çürümesi. Şimdi arkadaşlar bu şekilde kenardan fıs fıs şişemizle püskürteceğiz. Yapraklarını azar azar dökeceğiz. Bunu bu şekilde yapmamız gerekiyor. Bakın bunu da göstereyim sizlere. Yaprakları az nemlenmeye başladı. Göbek kısmına fazla su toplansa kurulayın. Bunu her videomda da söylüyorum, orkide videomda. Göbek kısmına fazla sular toplandığı zaman mantara yolukturmuş oluyor bitkilerimizi. Orkideleriniz çiçek açmıyorsa, kökleri sağlıklıdırsa, yaprakları sağlıklıdırsa arkadaşlar muhakkak yer değişkenliği yapmanız gerekiyor. Serin bir ortamda bir hafta tutmanız gerekiyor. Yer değişkenliği yaptığınızda orkideleriniz çok güzel bir şekilde çiçek dalı çıkaracak. Bugünlük de bu kadar olsun.